Evet, doktoram var. Buna rağmen ikinci üniversite okuyorum. Dünyanın neresinde olursam olayım derslerimi izleyebiliyorum. Öğrenmeye devam etmek zorundayız. Ben Uğur Erdoğan, İstanbul Üniversitesi'nde AUZEF'te ikinci üniversite okuyorum. Coğrafya bölümünde okuyorum. Niye ikinci üniversite? Niye coğrafya? Çok da soruyorlar bana. Ben bir akademisyenim. Evet, doktoram var. Buna rağmen ikinci üniversite okuyorum. Uluslararası kuruluşlarda çok farklı görevlerim var. Örneğin coğrafya alanında dünyanın çok saygın kurumlarından Kraliyet Coğrafya Topluluğu'nun uzman üyesiyim. Profesyonel çalışma olarak Houston'da, NASA'da Mars Misyonu projesinde stratejist olarak çalıştım. Hem bilimsel yönden baktığımda bir akademisyen olarak hem de teknoloji, inovasyon, sürdürülebilirlik, dünyanın gittiği tarafa baktığımda ve özellikle de bir stratejik analizci olarak çok farklı strateji raporları yazan, ticari diplomasi üzerine toplantılarda moderatörlük yapan biri olarak önemli bir şeyi gözlemledim. Öğrenme hiçbir zaman bitmiyor. Öğrenmeye devam etmek zorundayız. Niye devam etmek zorundayız? Dünya eskisinden çok hızlı değişiyor. Yıllar evvel mezun olduğumuz, üniversitelerde okuduğumuz konular, okuduğumuz örnekler, okuduğumuz uygulamalar artık günümüzde geçerliliğini yitirmeye başlıyor. Öyle olunca da farklı bakış açıları için bir konunun uzmanı olsak bile bunun yeni bir akademik bakış açısıyla öğrenilmesi çok önemli bir hale geliyor. Bu nedenle de ikinci üniversiteyi okuyorum. Zaman ve mekan olarak öğrenciye serbesti tanıyan bu eğitimin bir avantajı da var. Dünyanın neresinde olursam olayım derslerimi izleyebiliyorum, takip edebiliyorum, hocalarımla yazışabiliyorum ve bu bana önemli bir avantaj da sağlıyor. Bir önemli nokta da çok farklı bölümlerin olabilmesi. Dünyadaki artık en önemli stratejik şey bilgi. Stratejiye baktığınızda hep üzerinde durduğumuz şey bilgi ve know-how. Bu bilgiye sınırsız olarak ulaşabiliyorsunuz AUZEF aracılığıyla. Bu da önemli bir avantaj sağlıyor.